Abi ne yapıyorsun? İndir şu silahı. İnanma bu adama. Bir şey yapamaz bize.
Yapar. Emin ol yapar Elan. Eğer ben sizi öldürmezsem savaş hepimizi öldürür.
Baba bir şey de. Ne olursun bir şey de.
Oğlum, sakın bir delilik yapma. Bu herif bizim ev bastığında ne demişti hatırlamıyor musun?
Sizi öldürmeyeceğim dedi. Süründüreceğim ama öldürmeyeceğim dedi. Oyun oynuyor bizimle abi, anlasana. Bu korkuyu yaşatmak istiyor bize.
Öldürdü mü?
İkinciyi de duyarsak evet.
Oyun olsaydı silah boş olurdu.
Abi sen katil değilsin. Sen kimseyi öldüremezsin.
Öldürdüm ama.
Daha çocuktun. Beni korumak için yaptın.
Şimdi kendimi koruyorum baba.
Abi yapma. Sen bizi öldüremezsin. Sen kimseyi öldüremezsin.
Öldürdüm ama.
Çocuktun. Korkmuştun.
Şimdi de korkuyorum baba. Bu tetiği çekmezsem olacaklardan korkuyorum.
Bizi öldürürsen seni bırakacak mı sanıyorsun? Seni de öldürecek.
Bir ihtimal.
Hiçbir ihtimal yok. İntikam almaya çalışıyor, görmüyor musun?
Görüyorum baba. Biliyorum.
Abi sen iyi bir insansın. Sen kelimelerden anlarsın, kitaplardan anlarsın. Sen silah tutmayı bile bilmezsin. Sen güzel cümleler kuran, güzel hikayeler anlatan bir adamsın.
Güzel hikayeler ve ben seni hiç seyircilerin arasında gördüğümü hatırlamıyorum ama.
Abi sen seçtin bizden uzak olmayı. Aynı evde kimseye görünmeden yaşamayı sen tercih ettin. O evde beraber büyüdük biz. Geçmişi hatırlasana, ne güzel anılarımız var. Annem hayattayken ne kadar mutluyduk hatırla.
Ya abi dur, çok sandım. Bana da, bana da.
Oho, Mahur ıslanmak istiyor. Bu ıslanmak istemiyor. Nasıl olacak bu iş?
Ya o çünkü deli. Sensin deli bir kere.
Kaçma, buraya gel.
Göreceğim, ben de sana ıslatacağım.
Alabiliyorsan al hortumu.
Yoksa gerçekten yapamayacak mısın? Uzadı bu mevzu. Hadi. Hadi.
Çocuklarımı bırak gitsinler. Ben elindeyim işte. Ne yapacaksan bana yap. Daha da kimseye dokunma. Kapansın bir mevzu. Beni öldür. İntikamını al. Babanı ben öldürdüm.
Sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
Nasıl öldürdün bir anlatsana.
Gecenin bir vakti evime geldi. Bağırıp çağırmaya başladı. Hakaretler etti. Silah vardı. Tehditler savurdu. Beni öldürecekti, çaresizdim. Erken davrandım, ben öldürdüm.
Cesedi ne yaptın?
Bahçeye gömdüm.
Yalan söylüyorsun.
Necati sen karışma.
Yalan söylüyorsun.
Karışma!
Babam yalan söylüyor. Baban abim öldürdü.
Doğru mu bu?
Evet doğru. Babanı ben vurdum. Ben öldürdüm. Bırak gitsinler. İkisi de masum.
Hiçbiriniz masum değilsiniz. Hiçbiriniz.
Alo.
Söyle.
Bu ne biçim ses tonu Azerler gibi?
Söyle dinliyorum.
Neredesin?
Evdeyim. Ama cehennemin dibinde olmayı tercih ederdim.
Mahur canı mı sıkın sen?
Olmasın ben.
Tamam geliyorum ben.
Gelme.
Konuşmamız lazım, geliyorum.
Ne varmış?
Anlatacaklarım var.
Şimdi öğrendin gerçeği. Hayatımdaki en karanlık sırrı da öğrendin. Evet, senden sakladım. Babamızı ben öldürdüm. Söylemesi ne kadar da kolay değil mi? Ama en çok neye hayret ettim biliyor musun? O günden bugüne bu kadar yıl nasıl delirmeden geldim. Belki de benim cezam da budur ha. Delirmemek. Ya da belki de çoktan delirmişimdir de benim haberim yoktur. Olamaz mı? Daha 16 yaşında bir çocuk bir gün bir adam öldürüyor. Sonra onun öz be öz babası olduğunu öğreniyor. Ve bununla yaşıyor. Hem de delirmeden. Kendini bir binanın tepesinden aşağı atmadan. Çekip kafasına bir tane sıkmadan. Normal insanlar gibi. Uyanıyor. Kahvaltısını ediyor. Yumurtanın sarısını ekmeğin ucuyla patlatıyor. Sonra salona gidiyor. Televizyon açıyor. Ve başkalarının dertlerine üzülüyor.
Düşünebiliyor musun? Ben yıllarca bununla yaşadım. Hem de delirmeden. Sadece birazcık içtim. Hepsi bu.
Neden bana söylemedin? Oyun oynadın benimle.
Oyun mu? Sen buna gerçekten oyun mu diyorsun? Çünkü anlamazdın. Ne çektiğim acıyı, ne de içimdeki öfkeyi anlayamazdın.
Beni sevdiğini sanmıştım. Aramızda bir bağ var sanmıştım. Sen beni kullanmışsın.
Yapma. Yapma, seni çok sevdiğimi biliyorsun. Sen benim kardeşimsin. Bak sen benim her şeyimsin. Sen bana babamdan kalan tek gerçek şeysin.
Sen benim için sadece bir Türel'sin. Necati Türel.